ben. Ben hardayam ee, ben benim burada ne işi var? Hardayam ee, hardayım ama ben. Oh. Oh. Kumun içinde yemeyeceğim. Oh. Ne oldu? Ben de, ne oldu böyle? He, şimdi hatırladım. Siz mənə abunə olub like atmadığınız için Ben kendimi buraya atmıştım. Bildim. <laughs> hə dostlar. Ben burada battım ve məni Çok abunə oldunuz. Like attınız. Ona göre de sizi çok sevirəm. Ona göre de size efsanevi bir şey, efsanevi bir video ile karşınızdayım. Çünkü kimsenin biraz adamların açtığı şey açmışam. Dem nə? Təbii ki, roket roket haqqında məlumatlar. Bax, burdakı roket haqqında məlumatlar eləyəcəyik. Nə təlbişədir, nə təri uç. Nə təldir, fər eləyəcək. Ən birinci kanala bunu like edin, videoları da açmağı unutmayın. Roketi indi birinci. Birinci roketə basaq, ekran roketi göstədir və belə arxamızda belə bir lav çıxır. ve uçak kimi belə göndərmə, bir de sol göndərmə, sağ göndərmə, bir de bağlantma var roket kimi. balan Hop. balan Hop. Hop. Geldim buraya. Rocket'ten inde bulavdan çıkmaya çalışacağım. Hop. Düşündüm hmm. de dostlar. Size indi efsanevi bir video dedim size efsane de Bakın dostlar. Ay. Dostlar, inanamayacaqsınız amma indi birinci bax burdakı qarşısız indi ona indi tualetdə indi bir tikə eləyəcəm. Baxın, burada bir tikə eləmək olur. Baxın, hop. Bit kiradı indi bura. Gördünüz? Quş olaraqdır. Ona bir dəq. Ağsa, ağ qanad, o birsə qarakterində də sarı qanad dadım. Hə. İndi yaxşı video. Hə. İndi deyirəm sizə. Hə, buruya amma girmək olur. Vuranın içinə girmək olur. Amma ordan, amma küçüyünmə ol, olmayanlar buruya gələ bilməyəcək. İndidən deyim. Hə, balacalar, burdan həm orada balac, həm buru tualetdən indi belə biraz balaca başdıraq. Hə, indi girdik. Burada da tam 6 dənə aləf yandırmaq var. Hə, birinci bunları yandırırıq. Hər yer qaranlıq olmasın. Nə olsa da mən aləf eləmişəm də. Aləfi də olanlarda buradan qaranlıqsız keçə bilər. Or orası giriş, burası da çıxış. Ordakı çıxış deyil, burası da giriş də çıxışdır. Amma balaca olmayanlarda yoxdursa qanları getdi. Qanınız getdi. Hə. roketten bahsedirdik. Düşündüm de bu roketle oradaki şeylerle ölmeyi olur. Oha! Buna bakın. Yukarı adım en aşağıdaki kırmızı oldu ki. Şimdi aya gideceğim. Ayda kendimi bulacağım. Na! sert bir düşüş oldu. Hmm. Ne Uçağı düzgün kullanmak bilmiş. Bir de orada Lego Burada da tam 1 2 3 4 5 6 Ha dostlar burada da tam 6 tane kapı maşın var. Burada Roblox'da normal maşın. Burada da uzay maşını. Bu da bu ne ya? Bu ne? Ee, bu da tuvalet maşını. O birisi iki tane Tam tam üç tane de var idi. Bir tanesi de bir tanesi de eşit daha maşını. Bir tanesi de Lego maşını. Bir tanesi de sar maşın. Hə, dostlar, siz deyim. Burda siz qərar verin. Uzay maşını deyənlər abunə olsun. Tualet maşını deyənlər like atsın. Təbii ki, hamı abunə olmalıdır, çünki məndə uzay maşınına binirəm. Ha, bu bunu binə bilmər. Hə, bindik. Hə, dostlar, sizə yaxşı sual. Maş, hə, maşının uşağı, bax burdakı 4 tane uçak var hem burada. Hem renklerini deyim. Kırmızı, mavi, narıncı bir de purple. Açın zürmeyi biraz öğrenmeliyim. Çetinlikle yürürüm. Allah! Oy! Ay, a, a, Allah! Oh. Hmm. Allah! Hmm. Bu gidişte her yeri kazayla yatağım. O. Oh. Hə, siz karar verin bu uçaklardan. Narıncı uçağa binenler abone olsun. Kırmızı uçağa binenler like atsın. Mavi uçağa binenler yorum yapsın. Buradaki mor yok. Soru... Narıncı uçak yok. Yok. Kırmızı uçak diyenler abone olsun. Kırmızı uçak diyenler abone olsun Narıncı uçak diyenler like atsın şey e, neyse Narıncı o bir şey kimi mor diyenler de abone. paylaşsın Hemen buradaki narıncı uçağı ha, bir bindi neyse bu ne ya oyun donarak başlıyor Oyun unutmaz inşallah beni Hə dostlar sizinle burada bir dənə oyun oynayacağım. Gələn bu oyunu, bu oyunu bilənlər çox tapa... Hə. Tapsanız bir abunə edirsiniz bana. Tapa... tapsanız da bir abunə edirsiniz. Hadi birinci oyunumuza başlayaq. Hə birinci oyunumuza Hə dostlar, Ben hardayım. Tapanlar, tapanlar abone olup like atsınlar. Onda yorumlarda hardayım onu göreceğim. Hadi. Hə. İndiki Gözüm bir dəqiqə. Tapmışdım məni. Hə, tapdınsa abone olub like at. Şimdi diğer ki oyunumuza Di diğer ki oyunumuza Başlayak Şimdi ikinci oyunumuza başlayak He dostlar Burada da haldeyim İkinci sualımda Taptınızsa bir av, ikinci abone elde geldi bana Tapanlar yorumlara yazma Unutmasın Hadi Üçüncü oyunumuza başlayalım 嗯，那么、huh? no。 Dostlar bu suallarıma da tapabildinizse en birinci kanalıma abone olup like atıp videoları da açmayı unutmayın. Roket hakkında mermakları roketi kim alıpsa yorumlara da yazmayı unutmasın. Ve sağ olun ve bay bay. Abone olmazsanız rüyalarınıza girer ama.